Ne yapıyoruz? F NAF oynuyoruz. Evet, korktum <laughs> rüya. Geldi. Lan birazcık da donuyor. Lan. Ne ne yapacağım? Yeni şey yapacağım. Ee, çünkü ben üçüncü üçüncü güne geldim. Bak hatta şurada yazıyor Continue. İngilizcem çok iyi değil. Ama bir donması çok zor. Alo. Ya arkadaşlar. Yes. Freddy. Falan. Freddy Önzis. Lan bekle bekle. O zamanında mı? Kullan abi. Kullandığım uygulamayı da gördünüz. Bunu bazen bazı videolarda kullanıyorum. Öbüründe Redmi kullanıyorum. Bu arada bu korku içeri. Aç abi kapıyı. Durun bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar biraz boş yaptığı için ben durdurdum. Hala herkes yerinde. Hiç sıkıntı yok. Foxy de yerinde. Tamam, biz şu anda rahatız abi. Hala yerindeler abi. Hepsi yerinde. Tamam abi. Ya bir sus adam sen de ya. Biraz tırsıyorum ben. Üçüncü bölüm çok zor. <laughs> Çıkar falan. Foxy bir tanesinde. İkinci bölüm, ikinci gecede çok şey oluyor. Ee, bir sürü geliyor Bonnie ya. Bonnie hep iki saniyede gidiyor. Abi ya seksen dört şeyim kaldı, artık gidin. O da gitmeyin lan. Ben bir olmuş hala bir saat olmuş da. Altıda bitiyor. Ama abi sıkıntı yok. Aşağıdan konuşuyor diyelim ki. Ama hiç yakışır mı sana aslan parçası yani şey yani Freddy'nin müziği falan.
Forced to sing those same stupid songs for twenty years, I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Hala sıkıntı yok.
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children. You need to show them a little respect, right?
Ve adam bir sus.
Just be aware, characters do tend to wander a bit. Uh, they're left sometimes.
Bonnie yok, Bonnie yok, Bonnie yok. Bon, Bonnie burada, tamam.
Night.
Ee, bizden uzakta öyle.
So
Bir C değil, tamam.
those
Adam bir sus artık ya.
are the ones do, but bite them seven.
Burada da yok. Bonnie?
It's amazing that the human body without the frontal lobe, you know.
Bonnie nerede?
Now, concerning your safety, the only real risk we
Tam burada.
I will watch, if any, is the fact that these characters,
Kağıda. Ben yine de bakayım.
if they happen to see you after hours, probably won't remember you as a person.
Çıka gitmiş mi yok. Bir tamam. Abi ben biraz tırsakım.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to
Kamera gitti.
personally stuff you inside Freddy Fazbear's suit.
Kamera gitti. Kamera gitti. Kamera gitti.
Now, that wouldn't be so bad if the suit
Tamam, Foxy benim tam yanımda. Tam yanımda abi. Foxy orada yoksa ışığı açacağım, bakacağım.
fired,
Yerinde, bir yerinde.
like,
Bakma lan kameraya yarım saat.
especially facial area. So you can imagine having your
Abi M üç olmuş, güzel.
side one of those
İkinci gecede coşuyor bunlar. Coşuyor abi.
uh, really hard to get your eyeballs mask because they don't things when you sign up. But hey, first station increase,
Abi Freddy yerinde, bir C'deki Fox yerinde.
tomorrow, uh, check those cameras
Foxy neredesin ya?
for
Foxy kapının önünde hala ya. Ya abi bir git.
best now conserve power. All right, good night.
Ha, sustu adam sonunda. Ya hocam. Daha olmuş. Ha şey, Fox çıkmaya başlamış ya. Direkt koş. Chica. Chica nerede? Chica nerede? Chica nerede? Chica Chica. Chica Chica baba. Chica seni yemem, merak etme, sen robotsun. Biz de e, tavuk eti yemek tamam diyecektim de aramda değil. Ha tamam, Chica burada. Foxy gitti galiba. Gitmiş. Ben niye kapıyı kapattım? Çünkü burada. Dur. Şu Freddy hala gitmedi. Tamam, güzel. Aman güzel, yavaş yürü. Yürü. Ben yine de sağa sola bakmakta meraklıyım arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Beklemek çok önemli bunda. Çünkü onlar yerini falan değiştiriyor ya. Bu arada nerede? Bizim Fox arada bir yok oluyor ya. Kesin burada. Fox yerinde. Aklımı kaçırdım. Tamam. Allah. Tamam, herkes yerinde abi. Gece on beş. Ses geliyor. Chica gitmiş. Hocam ama ben biraz tırsarımdır. Foxy buradan çıkarsa direkt şey olacak. Nerede abi? Yanında falan değil mi? Tamam. Ne kapatıyorsun ki? Ben biraz korkuyorum. Onun enerjimiz kalmış. Hadi saat geçsene. Altı ol. Tamam. Ha. Altı oldu.
Kinder üç ne zaman gelecek ya? İkinci akşam. Ya hocam bir aramasan şaşarım zaten.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. I, I won't talk quite as long this time. Freddy and his friends
Abi dondu.
more active.
Dondu.
Uh,
Dondu dondu, sıkıntı var.
keep those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place. You know.
Chica nerede? Chica nerede? Chica nerede? Chica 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 baba.
Doesn't very often. I've heard he becomes a lot more active the dark, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Abi sen direkt yanıma niye koştun lan? Niye niye? Sebebim mi var Allah'ın cezası.
Uh, I also want to emphasize the importance of using your door light spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside the door.
Tamam tamam. Burada göz görmeye bakacağım. Anladım. Ben üçüncü gece gelmiştim. Neden sıfırdan başlıyorsun ki?
Find something or somewhere cameras, uh, be sure to check the door light.
Gece iki.
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that.
Tüylerim diken diken abi şu an.
Also, check on the curtain in Pirate Cove.
Boxy de gitmiş abi. Boxy. <laughs> Boxy.
The character in there seems unique.
Baba. Neydi lan onun adı?
Active with the cameras.
Chica hala yerinde, aslan parçası. Tavuk parçası.
I guess just watch. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control. Talk to you soon.
Sustu. Abi ben biraz tırsağımdır ya. Korkuyorum abi ben. Ama böyle ses vermeyin yani. Ne gerek var? Değil mi ya?
Nerede bunlar? Arkadaşlar burada bir sürü bir şey varmış gibi gözüküyor da. Abi ben tırsağımdır, yapmayın. Gözünü seveyim, yapmayın ya. Gözünü seveyim ya. Bu arada hepinizin kurban bayramı kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kutlu olsun. Kurban bayramı deyince bunlar coştu ya. Arada bir böyle oluyor. Neden oluyor anlamadım gitti. Tamam. Ee, bana çok yakın değiller yani ya. Abi ben... O sesi vermesen çok güzel olacaktı. Kızım sen de yarım saat kapıcı mısın sen ya? Yarım saat burada duruyor. Ee, kuzenimle oynamıştım ben bunu. Fox hala çıkmadı, güzel. Çünkü o şey gibi. E, hani videolar olur ya. E, Mortis'in çok az canı kalınca çok koşan şey. Niye kapıyı kapattın ki? Yanlışlıkla. <gasps> Allah sizin belanızı vermesin. Ya Allah. Hı hı. Evet abi. Tüyler diken diken. Freddy hala yerim. Ya abi neden korkuyorsun ya? Bir şey yok ki. Ha, gitmiş Foxy, tamam. Sen de yarım saat orada durdun ha. Mendirişiyorsun adam. üç otuz altı şeyimiz kaldı. Enerjimiz var.
Abi ama ben biraz... Lan niye kapatıyorsun? Biraz donuyor ya kamerayla çektiğim için. Abi, abi. yirmi iki şeyim kaldı. Tamam çıkar burada. Abi ben biraz korkuyorum da o yüzden. Ölmek de istemiyorum sıfırdan başlamak. Sıfırdan başlamıyoruz. Gün ikiden başlıyoruz da. Saat olarak sıfırdan başlıyoruz yani. Senin ben Boxy. Git. Git. Boxy hep soldan geliyor. Abi nerede Boxy? Foxy değil ya. Boxy deme ya. Okunuşunu bir yazın arkadaşlar yorumlara. Lütfen. Zaten başlıktan da görmüşsünüzdür Freddy oynayacağımızı. beş enerji ne? Enerjimiz biterse her şey biter. Ben biraz... Oğlum mal mısın ya? Altı olmasını beklemem lazım. Çabuk. Ustalaştım ben biraz. Abi Foxy gitmiş. Abi böyle işim ben. Gel abi şey. Altı oldu tamam, çok iyi çok iyi. Freddy gelmedi. Zaten Freddy gelince yapmış olmuştu zaten benimki de. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yapacağım yani, ben bayağı tırstım.
Zaten on dokuz dakika olmuş video çekelim. Bak Foxy direkt çıkması lazım falan. Üçüncü bölüme özel yeni şeyler yaparım ben. Videolarımızı çekerim. Ee, zaten biraz sonra zaten çekerim ben videoyu. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı da unutmayınız. Hepinizin Kurban Bayramı kutlu olsun arkadaşlar. Bye bye. Bye bye.